14. videodan herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Bugün bu videoda başlıktan da gördüğünüz gibi bir gecede şişe toplayarak para kazanmaya çalışacağız. Bunu nasıl yapacağız? Burada teneke kutular geri dönüşüm cihazlarına atıldığında size para veriyor. Para değerinde bir çek veriyor. Bugün yine scooter'ı kiraladım ben. Çantamı aldım, poşetimi aldım. Sizinle beraber konteyner toplayacağız. Şu şekilde göstereyim. Şu şekilde şişelerden neydi ya bunun adı? Teneke. Heh. Tenekelerden toplayacağız. Şimdi videoya başlıyoruz. Görüşmek üzere. Bu şişeleri nereden buluyorsun diye soracak olursanız böyle çöplerin kenarlarını koyuyorlar. Veyahut da içiyorlar, sarhoş oldukları için kenarlara bırakıyorlar. O şekilde tenekeleri toplayacağız ve para kazanacağız. Gördüğünüz gibi burada mesela bu teneke 15 sent değerinde ve bayağı bir toplayacağız. Hedefim şu an bir arkadaşımla olduğum için hedefimiz diyorum. 15-20 euro, belki daha da fazla. Devam ediyoruz. Şu anda çok güzel bir dolunay var. Çok güzel bir renkte, ancak kamerada çok belli olmuyor. Ama yine de birazcık göstermek isterim. Burada da gördüğünüz gibi diğer tenekeler ve devam ediyoruz. Evet, yaklaşık 2 saatlik, 1,5-2 saatlik çalışmanın sonucunda 3 poşet topladık. Şimdi bunları makineye götüreceğiz ve para alacağız. Hadi bakalım. Evet, makine bu şekilde. Şuradan hemen gösterecek olursam içine atın diyor. Biraz bekleyin diyor. Sonra fişinizi alacaksınız diyor. Başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kısa günün kârı. Normalde şişe toplamayacaktık, bitirmiştik, ancak etrafta dolaşırken böyle bir manzarayla karşılaştık. Birisi yine toplamış, sonra bir şeyler yaşanmış ve buraya atmış. Şimdi bunları da alacağız. Bunları da nakite dönüştüreceğiz.
Evet, şimdi ikinci turu da topladık. Yaklaşık bir 20 euroya ulaşma hedefimiz var. Şimdi bunları da atacağız. Bakalım ne kadar tutacak. Evet, 18 euro 85 cent burada görmüş olduğunuz yaklaşık 2,5-3 saatlik bir emek. Bana soracak olursanız değmez. Hiç girmeyin. Ben niye yaptım diye soracak olursanız bilmiyorum. Öyle bir denemek istedim. Size de göstermek istedim. Bu şekilde. Evet, bu videoluk bu kadardı. Bu işi birçok insan yapıyor burada. Ve güzeldi. Yani güzel dediğimde böyle az çok para kazanılabiliyor. Gününü çıkarabilirsin bu şekilde. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı ve beni desteklemek için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha doğrusu olursanız sevinirim. Sizin tercihiniz. Şu an saat gece 3.30. Dediğim gibi yaklaşık 3 saattir uğraşıyoruz. Hava aydınlık. Böyle burada hava erken aydınlanıyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi davranın. Bay bay.